Evet arkadaşlar, şimdi Ultra Probe dokuz bini bilgisayara bağlayıp kayıtlı verileri bilgisayara atacağız. Bilgisayardan da cihaza verileri aktaracağız. Ee, cihazın data aktarma kablosunun bir tarafında bilgisayara, diğer tarafında da şurada bir çentiğimiz var. Bunu cihazın şuraya taktığımızda cihazı şu anda bilgisayara veri aktarmak için bağladık. Ee, veri aktarmadan önce de veri aktarma menüsüne, yani ayar menüsüne geçmemiz için de ne yapmamız lazım? Sensitivity tuşuna ve Store tuşuna basıp, ikisine de bastım. Sonra cihazın tetiğine basıp açıyorum. Açtım ve bana menü bir Select Data Transfer diye bir e, alt menü çıktı. Ayar menüsü çıktı. Şimdi bir taraftan yazılımda, evet, cihaz ekranında data transferini gördük. Şimdi yazılıma bakıyoruz. Yazılımda communication kısmına baktığımızda buradan test connection diyorum. Ve burada bana diyor ki U P dokuz bin successful detected diyor. dokuz binimi buldu. Benim üretim biri tıkladım. Communication'a geldim. Burada arkadaşlar mesela şimdi ben A fabrikasındayım. A fabrikasına tıkladığımda Communication'da bir şey çıkmıyor. Bakın buradan veri al ve veri gönder yok. Bearing tıkladım, tuşladığımda yine çıkmadı. Üretim bir. Yani bu benim grubum. Üretim bir benim bir grubum. Bu grupta dört yüz noktaya kadar kayıt yapabilirim ve farklı gruplar yapabilirim buraya. Yani dört yüz dört yüz gidebiliyor ki benim burada tavsiyem size her bir grupta yüz nokta ölçüm noktası belirlemeniz, daha fazla belirlemeyin. Ee, çünkü o zaman hani işi yapmak, raporları çıkartmak sizin için çok daha vakit kaybettirebilir. Ee, grubumu tıkladım, üretim bir grubunu tıkladım. Bunu cihaza gönderebilirim veya cihazdan çağırabilirim veya cihazın içini silebilirim. İlk önce ben burada şunu yapmak istiyorum. Cihazın içindeki verileri silmek istiyorum. Çünkü en son hangi fabrikada hangi gruptaydım bunu hatırlamıyorum. Cihazdaki verileri sil dedim. Tekrar geldim, bir hata verdi. Evet. Az önce bir hata vermişti. Ee, cihazdaki e, ayar menüsünde tekrar e, bir onu da e, şurada menü sıfır bir yanıp sönüyor.
Yanıp sönerken veri gönderip almayabilir veya cihazın içini silmeyebilir. Bunu bir kere tıkladım ve o sürekli yanmaya başladı. Cihazın içindeki verileri sildim. Tekrar communication diyorum. Send group to, to probe. Yani buradaki grubu cihaza yolla. Bunu tıkladım. Ee, burada bir uyarı veriyor. Diyor ki e, cihaz tarih formatıyla bilgisayardaki tarih formatının uyuşması lazım diyor. OK diyorum. sekiz tane ölçüm noktası vardı. Bunları gönderdi.